Peki gelelim şimdi 300 yıllık bir mahalleye.
Evet.
Wow diyecek seyircilerimiz, 300 yıllık mahalle ama ne mahallesi yok. <laughs> Evet, çok acayip.
Mahalle yok, ortada yok. Mahallemiz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethinden sonra malum Bizans bitmiş bir durumda. Bizim bu arada fethettiğimiz şehir öyle filmlerde gösterildiği gibi şaşalı imparatorun altın yıldızlarla gezdiği bir yer değildi. Bitik bir şehirdi. 1204 Latin işgaliyle beraber eski hüviyetini kaybeden bir Konstantinopolis'i biz fethettik. Fetihten sonra biz şehri imar ettik. İlk yapmamız gereken neydi? Nüfus getirmekti. Fatih Sultan Mehmet imparatorluğun farklı bölgelerinden nüfusu İstanbul'a taşıdı. Bir tane örnek vereyim. Aksaray'dan gelenler Aksaray semtini kurdular gibi.
<laughs> Evet.
Misal. Bunun gibi pek çok imparatorluğun şehirlerinden insanlar geldi ve şehrin o dönemin taşıt aracı, ordunun en büyük ihtiyacı olan şey neydi? Atlar ve savaş arabaları ve savaş makineleri ve bunların demir aksamları. Bunlara yapan kişilere, bunların tezgahı, bunların satış yerleri, bunların üretim yerlerine saraç deniyor. Dolayısıyla bir saraçhane, yani günümüzdeki anlamıyla bir kapalı çarşı düşünün ama sadece saraç üzerine hizmet veriyor. Dolayısıyla bir saraçhane yapısı inşa edilmesi gerekiyordu. Neredeydi? Günümüzde Fatih'teki itfaiye binasına, eski itfaiye binasından Büyükşehir Belediyesi'ne geçelim. Veznecilere kadar olan giden alandaki o büyük, günümüzde durup da aa ne kadar büyük alan bomboş kaldığımız dediğimiz yerde koskoca yaklaşık 220 dükkanlı bir saraçhane inşa ediliyor. Bir Mısır çarşısı inşa ediliyor gibi düşünün. Ve onun etrafına bir mahalle kuruluyor. O bizim şu an günümüzde ne güzel parklar ya, harika yapılar dediğimiz yerlerde koskoca bir mahalle var. Ama mahallede ona yakın cami var, hamam var, medreseler var, çeşmeler var. Pek çok yapı grubu içeren burası şehrin ilk kurulan mahallesi.
Yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ilk o mahalle kuruluyor.
İlk Saraçhane Mahallesi kuruluyor efendim. Aslında bir şöyle bir şey. Şimdi şehrin içinde Saraçhane, şehrin dışında da ilk Eyüp aslında teşekkül ediyor. Ama Eyüp bir kasaba o zaman şehrin dışında. Sur içinde fethettiğimiz yerdeki ilk mahalle Saraçhane. Saraçhane Mahallesi büyüyor büyüyor. Her taraf evler, kitapta fotoğrafları var. Konaklar, her şey var orada. Camiler var. Kitapta pek çok tarihi eserin fotoğrafını koydum. Şimdi 1939-40 sürecinde ne yaptık biz? Unkapanı Bulvarı'nı açtık değil mi? 50'lerde de bu bulvarın bir de devam lazımdı.
Evet. İşte o fotoğraflar böyle arka arkaya geliyor.
Bakın bu arka arkaya gelen buradaki yapıların tamamı 1950'lerde Saraçhane hattı açılırken o Haşim İşcan geçidi, alt geçit, bisikletçiler çarşısının olduğu yer, o hat grubu açılırken hem çapraz bir şekilde karşılıklı olarak hem Fatih Vezneciler hattı hem de Bozdoğan Kemeri Aksaray hattı, Pertevniyal Valide Camii'ne kadar olan hattın üzerindeki bir mahallenin kalıntılarını görüyoruz.
Şurada değil mi?
Evet, burası şu an tamamen boşluk. Şu an Saraçhane ana trafiğin aktığı yer.
Saraçhane Mahallesi 1950'lerde ortadan kaldırılıyor. Saraçhane binasının kalıntılarıyla o tarihi Saraçhane'yle beraber, ama kitapta fotoğraflarını koyduğum eski camiler, hamamlar, medreseler hepsi ortadan kaldırılıyor. Hem bir yol açılıyor hem de şahane parkımız oluyor. Ne gerek vardı bilmiyoruz.
Park derken böyle otopark diyorsunuz.
Yo, normal park da var ya şu an orada Fatih'in girişinde. Fatih Sultan Mehmet heykeli var bilirsiniz.
Ha. Anladım, anladım.
Onun olduğu yer işte bakın sol tarafta, bakın şurada durabilirsek eğer, bu fotoğrafta durabilirsek sol tarafta Şehzade Camii'ni, ileride sağ köşede Fatih Camii'ni göreceksiniz.
Nerede bu?
Bozdoğan Kemeri'nin solunda da Saraçhane Mahallesi'ni görüyorsunuz. Bakın şu an orada bir tane bina yok. Park ve yol var. Yani bir mahalle sistematik bir şekilde ortadan kaldırılmış.
Şunu fark ettim siz anlatırken böyle sayıyorsun sayıyorsun saymakla bile bitmiyor. Hani gidenler.
Evet efendim.
Sevgili seyircilerimize bir soru daha yönelteceğim eskiden etiketiyle yazmaları için. En sevdiğiniz Osmanlı dönemi eserini lütfen bizlere yazın. En sevdiğiniz her yer olabilir.
İstanbul'da mı? Harika.
Ama tabii çoğunlukla İstanbul. Ya yo, başka illerde de neler neler var.
Genel yapabilir tabii.
Doğru.
Her yerde var.
Benim neler aklıma geldi birden. En sevdiğiniz Osmanlı dönemi yapısını yazınız diyorum. Eskiden etiketiyle bekliyoruz. Peki bu düzenlemeler yapılırken hangi dönem olursa olsun ne yapıyorsunuz diyen çıkmış mıdır acaba?
Hı hı. Kesinlikle çıktı.
Hmm.
Kesinlikle çıktı. Şöyle bir algı vardı. Şimdi ne yazık ki yol eşittir medeniyet algısıyla beraber mesela Süheyl Ünver gibi dönemin büyük tarihçileri, Reşat Ekrem Koçu gibi büyük tarih insanları epey bir ortaya çıkıp hayır ne yapıyorsunuz, niye bunu yapıyorsunuz demişler.
Hı hı.
Ama maalesef ki günümüzde işte sosyal medyanın farkı bu aslında. O zaman bir sosyal medya yoktu.
Hı hı.
Yani bir kamuoyu gündemi oluşturmak mümkün değildi. Dolayısıyla bu tarihçilerin sözleri dinlenmemiş. Mesela sembol gibi bir <coughs> özür diliyorum, sembol gibi bir fotoğraf vardır. Karacaahmet mezarlığı ortadan kaldırılırken Süheyl Ünver kendisi çekmiş bu fotoğrafı. Bir kitabında üzerine aldığı notlarla yazıyor. Geldim ve yalvardım neredeyse, bunu yıkmayın. En azından o fotoğrafta şu var. Bir Şeyhülislam'ın dev kabir taşına bir kepçe alttan girmiş ve götürüp atacak. Süheyl Ünver bu fotoğrafı çekiyor. Ben sosyal medya hesaplarıma bunu paylaştım.
Hmm.
Süheyl Ünver diyor ki hani rica ettim yapmayın dedim diyor. Ertesi gün geldiğimde taş yoktu diyor. Can acıtıcı bir kare.
Tabii.
Bunu işte dediğim gibi Süheyl Ünver gibi pek çok tarihçi, o dönemin tarihçileri, kutupları karşı çıkmışlar ama maalesef laflarını dinletememişler.
Peki sizin kullandığınız bu fotoğrafın bir öyküsü var mı? Bu da değişik çünkü.
Şöyle efendim, bu aslında Osmanlı İmparatorluğu döneminde Fatih Sultan Mehmet'le beraber İstanbul'da okçuluk müsabakalarının yapıldığı, okçuluk eğitiminin verildiği, günümüzdeki hala aynı ismiyle Ok Meydanı'nda O zaman karşılıklı olarak insanların ok atışmaları yaptığı, belli bir noktalara işte kase koyup, testi koyup ona nişan aldığı, vurduğunda ise belli bir mesafenin üzerindeyse bunun gururuyla, bunun keyfiyle oraya bir anıt diktikleri biliniyor.
Hoşuma gitti.
O dönemde günümüzdeki Ok Meydanı'nın bulunduğu alanda 1000'e yakın bu şekilde nişan taşı dikilmiş. Kitabın kapağında kullandığım fotoğraf da bir nişan taşı. Piyale Paşa Camii'nden Ok Meydanı'na doğru çıkan yokuşun orta tarafında o dönemin ünlü kişilerinden diyelim Beşir Ağa tarafından dikilmiş. Beşir Ağa'nın kendisi tarafından atılan bir okun isabetiyle beraber bir nişan taşı bu. Bu nişan taşını benim koymamın sebebi şu aslında. Bu 1934-1935 yılında çekilmiş bir fotoğraf. Bu fotoğrafın tamamını sosyal medya hesabında ben paylaştım. Arkada koskoca bir kırlık alan var. Yemyeşil vadiler, siyah beyaz fotoğrafta bile vadinin yeşilliği fark edilebiliyor. Müthiş bir fotoğraf bu kare ama ben bundan 4 sene önce bu fotoğrafın son haline rastladım. Fotoğrafın bu taşın son haline bir gecekondunun bahçesinde kalmış. Gecekondunun binasını buna dayandırmışlar. Hatta çamaşır ipi filan asılıydı. Daha sonra Okçular Vakfı'yla irtibata geçtik. Sağ olsunlar onlar o dönemde ben pek çok böyle tespit ettiğim harabe durumdaki taşı kendilerine bildirdim ve kendileri Okçular Vakfı'nın bahçesine naklettiler. Mesela buna benzer bir taşı biz Ok Meydanı'nda benim bir takipçim bana tespit etti, gönderdi. Ben beynimden vurulmuşa döndüm. Kaldırım taşı olarak döşenmişti.
Aa.
Bildiğin arabalar geçiyor. Bir araba park ederken tesadüfen fark etmiş. Üzerinde Osmanlıca yazılı bir nişan taşı kaldırım taşı olarak döşenmiş. Onu da oradan Okçular Vakfı sağ olsun rica ettik. Aldılar. Pek çok taşı bu şekilde kurtardık. Ama farz edin ki 100 taş kurtarıldı, 900'ü kayıp. Pek çoğu yıkılmış, pek çoğu çalınmış, epey bir kısmı da toprağın altına kalmış.